Gürültülere vuruyor. Hatta az sabahleyin evimiz önüne şimşek düştü.
Adam yukarıda, adam yukarıda silah buldu. Adam yukarıda silah buldu. Adam
P92'yi
Silah buldum,
yukarıda
alacak
silah buldum.
silah buldu.
kaos oldu.
Adam nerede? Adam nerede?
En üstte, en üstte.
Çatıda mı?
M4 bulmuş adam ya.
Dur dur. Bizon buldum, dur.
Bana da bir silah bırakır mısın?
Benim şansıma bizon çıkıyor, onunkine bak.
Çatıya çıkıyorum, bekle.
Ya abi adam içeride diyor. Adam ya. Gene bu şey. Asil hayır hayır kapatma, seni kurtarırız.
Kaldıracağız.
Ben pompaları direkt önden alıyorum, beni kurtarırsınız.
Aldım seni kapına.
Yo, ölmüş yukarıdaki.
Asil senin intikamını aldım Asil.
Adam olan
Adam geldim.
ya bir tane adam gitmiş silah almış, uçağı almış kaçmış ya.
Aa geldiler. Korktum var ya.
Aşağıya biri atladı. Helal.
Tamam. SKS'yi alıyorum.
Asil tamam burasını bitirelim. Seni öyle kaldıracağız ki senin lootun da tam olsun. Böyle olmaz Asil. Hayır.
Kapatma kapatma. Bizi izle.
Asil sen...
Yok ben sizden geleceğim.
Tamam biri Bilal sen kurtarmaya gitsene.
O zaman Asil için SKS'yi bırakayım, UMP'yi alıyorum.
Tamam. Kart, kart bende değil ki Doğukan.
Bir şey, oğlum bir şey olmaz, kaldırabilirsin. Bir şey olmaz, kaldırabilirsin değil mi?
Kartı bana ver, kartı bana ver.
Veremiyor, veremiyor. Kaldırabilirsin. Sen git, sen git kaldırabiliyorsun.
Ben kaldırıyorum.
Olmuyor Doğukan, olmuyor, olmuyor.
Ben kaldırıyorum. Sana UMP'yi aldım.
Ayaz sen gidiyor musun şeye?
Evet, helikoptere gerek yok mu?
Aa, kurtarmaya. Şey burayı ikimizin temizlemesi lazım ha. Gel ikimiz temizleyeceğiz burayı ya. Daha XX.
Siz temizleyin ben. Asil ben sana UMP aldım zaten, direkt geliriz biz.
Marked a location.
Oğlum ben burada birini düşürdüm.
Öldür öldür.
Hayır düşürdüm de. Adamın kili gelmedi.
Niye?
Bilmiyorum kaldırmışlar mı?
Yalnız araç var, hızlı çağırmalı.
Vallahi kilidi çarpmışlar. Ay.
Geldiğini gördüm bombanın ya.
Kim? Geliyorum geliyorum. Kim düştü?
Adam büyük ihtimal beni lootlamaya gelecektir.
Ne yapacağız? Araç da yok. Bu şeyin arkasında uçak var değil mi? Orada var değil mi?
Bak.
Onu almışlar.
Almış olabilirler ama.
Onu almışlar ya. Almışlar.
Doğukan sen git araç Doğukan araç.
Dur dur. Bilal. Bilal sen koş.
He.
Şeye uçağı almaya git sen şurada.
Ne uçağı?
Watch out! Ay uçak diyorum. Helikopter.
Doğukan bende 8x kar 98 var.
Tamam.
Tam uzaktan o adamları indirirsin işte. Hızlı gidin.
Tamam geliyoruz. Hadi Doğu gidiyoruz.
Sen git. Sen git oradaki uçağı al.
Lan nerede uçak?
60 saniye kaldı.
Uçak nerede?
İleride de bir uçak vardı. İleride de bir uçak vardı. Helikopter.
Yetişemeyeceğiz Ayaz.
Arkaları doğru bir tane daha helikopter vardı.
Hadi Doğukan gidiyoruz.
Lan git oradaki uçağı al ya.
Lan nerede nerede?
Ay, Asil şunu izlesene bir göster onun yerini.
Yok boşver, beni alamayacaksın.
Arkadaki mi?
Beni alamayacaksın.
Onu aldılar Doğukan, onu aldılar.
Zaten ama benim oyunum zaten donuyordu.
Doğukan bak almışlar bak.
Özür dilerim.
Bir şey olmaz.
Adam hala orada mı? Ayaz.
Önünde bir adam koşuyor, önünde bir adam koşuyor, önünde bir adam koşuyor.
Nerede oğlum?
Aşağıya aşağı aşağı aşağıda. Onu nasıl görmedin? İlerle.
Doğukan benim burada bir ekip.
Hadi.
Doğukan benim burada da bir ekip var.
Bir kişi buradan koştu görmedin. Asi görmedin mi Doğukan'ı izleyip?
Bilal.
Adam bildiğin buradan koşuyordu aşağı doğru.
Adam sıktı.
Yalnız bir tanesi bu önündeki evde. Üst katta olan. Direkt M4'ü alıp sıksaydın ya.
Eve giren o muydu başkası mıydı?
Kazan mübarek olsun. Alabiliyorsam alırım, alamıyorsam alamam.
Ya bu bot nerede ya?
Orada bak, orada orada yukarıda.
Oyun dondu.
Bilmiyorum ki, gidip bakayım.
Evet, tek başınaydı.
Asil seni kaldırırım.
Doğukan yardım lazım mı?
Yo yo.
Merak etme. Benim notumda bir şey yoktu ki, sadece 4 önemli olan 4 saat.
Asil gelirsin, bunda M3, M762 var, onu alırsın. Söyleyeyim.
Benim burada bir sürü silah var.
Geleceğiz zaten, ne yapacağız?
Yanımda daha adam var ha.
Telefonun başında çaresiz bekliyorum, bekliyorum.
İşte geldim. Hani özlemiştim ya.
Doğukan helikopter Doğukan. Yanımda.
Can Kani.
Dur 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 dur.
Asil. Videoyu kapatma.
Doğukan indi. Yardıma gelin yardıma.
Asil, Asil onun lootunu hemen gel.
Enemies ahead!
Çocuk ölmesin ya. Orada yalnız bıraktı. Bin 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 bin. Asil.
Marked a location.
Tam şu çatıda.
Çabuk.
Koşun.
Geleceğiz sen.
Ya da sen git. Sen git, o şey
Saklan saklan.
Ay.
diğer araç gelsin.
Doğukan.
Sen mavi araçla gelirsin.
Help me.
Geliyorum.
Mermi sıyırdı.
Oğlum siz var ya benim kardeşime dalaşmayacaksınız. Bekleyin lan.
Bekle adamı gördüm.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be. Yaraların ağır.
Bence yukarı çıkma. Aa yukarı.
Asi, Bilal yanına doğru geliyorum. Geldim işte dostum.
Durdu artık, durduğu anda.
Yattı Doğukan.
Geldim işte dostum.
Marked a location.
Şurada şurada.
Yüzün gül. Şuna bak ya. Sana ben oraya nasıl bakacağım?
Lan benim yanıma gel. Bana bir yerden daha sıkıyorlar.
Orada orada orada.
Vurdum.
Bayıldın, kaç kaç bayacak.
Doğukan adamı bir vurdum. Bak gösteriyor köşede köşede.
Bana o kar 98'i atabiliyor musun?
Bekle vuracağım şimdi bekle.
Abi bulut bende olacak yemin ederim adam şu anda bayılma manyağı olmuştu.
Baydım baydım.
Biz oraya nasıl çıkacağız?
Atladım atladım abi.
Kendi kendine aşağı atladı zaten. Sen bir ekip dedin, adam tek başına.
Halimizi bir tek Allah bilir be.
Doğukan loot'um benim bırak.
Ya bir sus lütfen ha. Bir tane kafana yapıştıracağım.
Ulan adamı ne hale getirdim be.
Ana adamın silahı yokmuş.
Oh. Doğukan burada RPG mermisi var.
Hemen alıyorum. Baba yere atmış.
Asil kaydı kapattın mı?
Yok.
Tamam. Hadi gidiyoruz.
4 attım işte. Hadi gidiyoruz aynı. Asil'in aracına. He bunda işaret bir şey vardı.
Hadi koşun koşun. Araç nerede?
Sende işaret fişeği yok muydu?
Asil aracı getir. Kime ne lazım şimdi Doğukan, sana ne lazım?
Sende işaret fişeği var diye biliyorum.
Kimde?
Sende.
Yo.
Bilal sen bu sesleri duyuyor musun? Biri salak gibi korna basıyor.
Kim? Ha. Bizim evin yanında koy var.
Aziz siz zaten duymayacaksınız. Sesi geliyor mu senin Bilal?
Neyin sesi?
O şeyin sesi işte arabana. Neyse boş ver, boş konuşmayalım. Videodayız. 6 kişi bizi izleyecek. 6 abone var.
Yakıt basıyorum.
O dede ne ya?
Sesiniz az geliyor.
Allah'ım inşallah köprüyü tutmuşlardır. Dın dın dırırın dın dırırın dın dırırın.
Yok. İçeri.
Ne yapacağız? Nereye gideyim? Prison'a gideceğim.
Marked a location.
Manipulation.
Ne oldu?
Oyun kastı, oyun kastı. Adam olabilir. Dikkatli olun.
İleride araba gördüm ya. Doğukan tepeye doğru çıksan araba gördüm sanki.
Marked a location.
Bilal dur dur Bilal, senin oyun kasıyor mu?
Evet, araba gördüm sanki tepede.
Tamam şu adam aa.
Nerede?
Araç.
He.
Ay yo yo boş ver. Yo yo Asil bin bin.
Bunun benzini yok, gidip onu alalım.
Sen al onu, ben bir dakika sargı bezi basacağım. Onu bana getir, ben süreceğim.
Bende araç tamir paketi de var. Oo, bunun benzini full Doğukan.
Tamam bırak şimdi bana Asil ver.
Ulan bende 8x, kar 98, üf.
Aha buldum. Biri sona gideceğiz, bu mega kutuyu alacağız.
Süper sandık Doğukan.
Bak şimdi size bir TikTok yapacağım, efsane olacak. Asil bir gel.
Daha adını söyleyemiyorsunuz, gideceğiz oraya. Büyük sandık mı? Süper sandık.
Mega sandık. Hadi Asil.
Ben bunun tekerine patladı.
Şimdi iyi izleyin, iyi izleyin. Dur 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 dur. Geldim işte.
Doğukan oraya hava saldırısı sinyali atayım mı?
Sende var mı?
He, bir tane var.
Bir tane at oraya, tamam mı? Ondan sonra biz havadan bir gir. Boş ver, boş atma.
Hadi Doğukan başlıyoruz hadi.
Atma, atma. Atma.
Hadi. Lan ne yapıyor?
Ya gel bin Allah rızası için ya.
Adam var, adam Doğukan. Helikopter geldi oraya.
Sen atla, sen atla, boş ver. Atla bin.
Oraya helikopter geldi.
Helikopter var.
Tamam.
Doğukan orası dolu.
Ya Allah.
Bırak bir tane. Hadi. Bismillah. Bırak, hava saldırısı sinyali atıyor buraya. Lan nereye? Şu helikopteri vurun.
Arkadan geldi, arkadan geldi.
Ay. Arka. Canım çok az. Ya şu helikopteri.
Aa.
Kapısına roket at Doğukan, kapısına roket at, kapısına roket at.
Atsam boş, atsam boş.
Oğlum bana kim ateş etti?
Nesi boş? Adam kapının orada saklanıyor. Adam kapının orada saklanıyor.
Şurada.
Enemies ahead!
Aşağıda, aşağıda, aşağıda. Dürbünü açmadan at.
Marked a location.
Bura aşağıda da var. Ay. Baydı beni. Geldim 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 geldim. Tut beni. Kuru aşağıda var.
Ya en iyisi Asil gelin şu araca bineceğiz.
Karşıdaki tepede var. Uçacağız buradan.
Heh.
Ama dur araca tamir paketi basacağım.
Bir diğeri de şurada, içeride, içeride, içeride.
Salak.
Aşağıda var. Evin içinde var. Bir de tepenin üstünde. Oy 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 oy.
Araç patlamak üzere, in in.
Aracı tamir. Doğukan ne oldu sana?
Şey kaldı şey.
Allah kahretsin. Yere düştüm. Yere düştüm.
Niye?
Beni alabilir misiniz?
Doğukan
Alamaz. Araç patlar. Araç patlar.
Atla, hayır, şuraya
Watch out!
aracı tamir ettim, aracı tamir ettim.
atla, şuraya atla, şuraya atla. Buraya atla, buradan şey yaparsın.
Watch out!
Ama bir şey söyleyeceğim de.
Bilal.
Ne?
Bilal canını fulle, Bilal canını fulle, Bilal canını fulle.
Arkadaşının ismi neyse Kar 98'de var ya, o adamları alabilir de.
Adamda AVM var, AVM.
Bilal canını fulle, Bilal şuraya atla, canını fulle,
Watch out!
AVM var da adamları siz daha iyi görüyorsunuz şu anda.
atla ya şuraya.
Aa geldi.
Bilal.
Lan dur.
Ya Bilal bir yürü git ya. Oğlum oyun oyunu ya.
Arkaya atladı, yana atladı, yana atladı.
Lan var ya.
Asi şuraya atla. Ya
Asil bir
Watch out!
bir Bilal seninle oyun oynanmıyor.
fırsat.
Yemin ederim seninle oyun oynanmıyor.
Lan bir dur, bir dur.
Tamam.
Nereye atlıyor?
Ya bir yürü git ya. Oyun oynanmıyor oğlum seninle ya.
Ulan nereye atlıyor?
Şu evin çatısına atlayacaktın, beni kurtaracaktın ya. Bu kadar ya.
Aa orada adam sana bakıyor.
Asil senin yanına geliyorum.
Sabahtan beri bunu yapacaktın ya.
Bir tanesi de yukarıda bak, yukarıda, yukarı dikkat et.
Asil senin yanına geliyorum. Tut beni.
Abi sabahtan beri ya. Bilal seninle oyun oynanmıyor ya.
Öldüm öldüm.
Asi benim kimlik kartı al. Yok boş ver. Alabiliyorsan al.
Benimkini al. Aşağıya atladım, benimkini rahat al diye.
İkimizinkini de al. Adamları vur. Git bize
Aa kurtarıyor,
Kaç kaç.
helikopterle.
kurtarıyor, kurtardı. İki kişiler.
Hayır hayır. Yine kaç. Asil. Kartları aç kaç. Kartları aç.
At, at, at içeri.
Al
Baydı beni.
Hele.
kartları tamam. Benimkini de al.
Al kartımı.
Benimkini de al.
Tamam. Al al onunkini şurada şurada. Arkada Asil arkanda.
Roket mermilerini al.
Arkada arkada.
Yere atladı yere arkada.
Yalnız arkadaşını tekrar kaldıracak, hazırlıklı ol.
Hadi git.
Haydi Asil be. Yapabilirsin be.
Kaç kaç, riske girme.
Vur vur vur.
Yukarıdan geliyor.
Abi ya.
Atladı aşağı, atladı aşağı atladı.
Asil bende. Asil benimkini al. Bende M3E1 vardı. M3E1 vardı ya. Onu alsaydım.
O başka nesneleri o uçağa kilitlendiğinde sadece uçağı sıkıyor, başka
Asil kaç Asil. Asil kaç. Çatıda. Kaç şimdi kaç.
Helikopter sık, helikoptere.
Şuraya git.
As bizi alabilirsin.
Bak işaret.
Aa aşağıda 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 aşağıda.
Aşağıdakileri vur.
Asil o aracı alsana. O aracı al kaç. Aracı al kaç. Hiçbir şey yapamazlar.
Aracın yanında adam var Doğukan.
Aa yok. Şu saat alt taraf Asil.
Kaç. Asil o iletişim. He?
Haberi deme.
Önüne at roketi. Roketi önüne at. Gittiği yöne doğru at, öyle işler.
Olmadı.
Biraz daha
Bırak bırak gitsin gitsin.
Asil orada dur.
Bırak gitsin. Hem alanı git.
Öldürecek. Şu işaretlediğimiz yere git Asil. Orada bizi kaldır. Biz artık loot yaparız. Ne yapalım?
Nereye? Orada yok ki, burada var.
helikopterle Asil'in tek olduğunu biliyorlar. Helikopterle Asil'in peşine düşecekler.
Asil eğer bizi kurtarırsan var ya hayatını kurtarır.
Hayatının maçını yaşayacak.
Arkadaşlarımız son anda kurtardım. PUBG Mobile. Tamam ya Asil bizi kaldırdı herhalde.
Daha var daha.
Asil'in scope'u 6 mi?
Niye?
Yok iki.
6.
Bende 8 var diye.
İki.
Önünde önünde.
Aha önünden geç.
Adam önünde.
M4'ün üzerindeki 6 diyorum ben.
Oy.
İki helikopter kaç.
Ateş etme ateş etme ateş etme. Bekle, onlar seni görmedi.
İşte geliyor.
Bunlar arkadaşlar ha. Bunlar arkadaşlar.
İşte geliyor. Özel harekat.
Görmemişler bak. Ateş etme.
Bilal.
He.
İşte geliyor. Özel harekat.
Önünde araç var bak.
Oradan alana da gidemezsin.
125 önde.
Eğer arabaya bin, bu gel sonra bu Mayta'nın içine gireceğiz.
Arabaya bin.
Tabii girebiliyorsun.
Beni kaldır. Sonra direkt biz Malta'da loot yaparız.
İkimizi de kaldıracağım. İşte geliyor.
Ben
Ya.
Allah'ım inşallah benzini vardır. Bence benzini yok.
mi? Bu dördüncü oldu galiba. Seni kurtarma uğruna hep ölüyorum.
Asil bas bas işaretlediğimiz yere bas.
Bak sen bayılıyorsun.
Git al git al bizi. Asil nereye gidiyor?
Turboya basma Asil, turboya basma. Turboya basma.
Asil ne yapıyor?
Yani
Oyun benim bayağı kastı. Adam olabilir, dikkat et. İşte alıyor.
haydi Asil. İşte geliyor. Özel harekat.
Öyle.
Ben bir de diyorum ki bundan sonra yapmayacağım. Asil'i kurtarmaya gidip ölmeyeceğim diyorum. Gene ölüyorum.
Asil uğruna arkadaşım
Beni ara önce. Önce beni ara. Önce beni ara.
<laughs> ikimizi de aynı anda arayacak.
Ya bir şey diyeceğim de senin bu arkadaşın oyunu bilmiyor mu?
Kim?
Ya Prison'la hiç aşağı doğru muymuş?
Bir dakika, kim bilmiyor? Kim bilmiyor? Ayaz kim bilmiyor?
Arkadaşı.
Sen kime dedin onu?
Arkadaşına.
Benim arkadaşıma mı?
Evet, ağır silah oynamayı bilmiyor mu? Ağır silah oynamayı bilmiyor mu?
Benim arkadaşıma hiç kimse laf edemez, tamam mı? Tamam bak söyle. Bak çıktı oğlum, çocuk sizin yüzünden çıktı ya.
Ne benim yüzümden ya?
Ya.
Kıcağı varmış çıktı, ben ne yapayım?
Niye? E tamam, niye çıkıyor? Niye şey yapıyorsun? Belki biraz oynamayı biliyor. Çocuğun interneti yok zaten. Ya bir yürü git ya.
Ya Allah.
I got supplies.
Tamam ne olmuş yani? Çocuk oynayamıyorsa ne olmuş yani? Ne olmuş?
I got supplies.
Allah'ım yarabbim.
Ya sen var ya. Ayaz biraz farklılıklara saygı ol, saygılı ol yani. Gerçek diyorum. Biraz farklılıklara saygılı ol yani. Tamam belki sen iyi oynuyorsun, o iyi oynayamıyor. Ne olmuş yani? Dünyanın sonu değil. Asi beni burada bırak, ben şu evlere bakalım. Adam var önümüzde.
Doğukan.
Çabuk.
Öldüm. Evet. Hayır. Öldüm. Biri bana helikopter verse. Bundan biri aradı.
Bende bizon vardı Asi, nasıl yapacaksın?
Ne alaka ki?
Yandın işte.
Öldüm.
Al.
Bunu açamıyorum.
Kapat. Kapat yeter, kapat bozdum.
Çok uzun çok. Ahmet iPhone.
Asil dürbün var mı? M4'e sprey yapmak için. Tamam.
Hadi yeter. Benim öğretmenimin hepsi mesaj atmış, bırak.
Retro.
Ver. Ben çekeceğim.
Doğukan. Bir dakika.
Çabuk.
Siz oynayın, ben 5 dakika sonra gireceğim.
Tamam. Ne? Nereden biliyorsun? Niye ki Asil?
Marked a location.
Adam var gibi gördüm. Aa, burada katliam yaşanmış.
Asi roket mermisi.
Anam babam.
VSS'le vuruyorlar. VSS'le sıkıyorlar. VSS'le sıkıyorlar.
Ne VSS'i M4'le sıktı bana. Sen de ha. Diyor M4 daha şey.
M4'le sana oradan sıkacak ya, seni nasıl gördü acaba?
Belki 6x vardır. Asil gel, burada RPG mermisi var ha.
Adamın 6x'i var.
Malzemeler bende.
Başka kişileri görmeyecek. Sadece sizi görecek. Ya.
Tamam tamam. Hayır. Bu arada aya burada. Heh. Oğlum bu kadar adam nerede lan, görmüyorum. Oha!
Çatılardadır. Çatıda.
Gitti arkadaşını daha yeni çağırıyor. Şeyden çağırdı. Gelecekler onlar. Şu SLR'ı şimdi bırakacağım zaten. RPG'ye geçiş yapacağım. Mermileri var. Aa. Gördüm.
<laughs>
Sen kurtar beni. Ben bir daha adamlara kendimi göstermeyeceğim.
I got supplies.
8x var onda 8x var.
Asil RPG mermisi verecek mi?
Someone has been here.
Orada orada orada.
Asil. Asil. Dedim ki RPG mermisi verir misin?
Arkadan da birisi geçti.
Asil beni duymuyor.
Savaştığı için alabilir mi? AVM ile sıkıyor.
Alan geldi Allah. Oğlum. Asil öldük galiba.
Asi GG. Çıktı.
Üçüncü olduk.